Ey tüm yolların ve menzillerin Rabbi olan Allah'ım! Yollarımızı hayra ve iyiliğe çıkar. Sana götüren, rızana ulaştıran yollara ve menzillere bizi yönlendir. Senden uzaklaştıran, haktan saptıran hedeflere ve yollara yönelmekten sana sığınıyoruz. Ayrılışlarımızı ve varışlarımızı hayırla sonuçlandır. Cahillik edip hakka sırt çevirmekten, kibir ve inada kapılıp gerçeğe gözlerimizi kapamaktan, doğruları duymazdan gelmekten, ölümü ve ahireti unutup ölmeyecekmiş gibi dünya derdine düşmekten, geçici zevklere aldanıp ömrümüzü boş şeylerle tüketmekten sana sığınıyoruz. Gönderdiğin dini doğru olarak öğrenmeyi, peygamberinin gösterdiği şekilde istikametli olarak yaşamayı nasip et. Kur'an ve sünnetin emir ve yasaklarına, öğütlerini yanlış anlamaktan, yanlış yaşamaktan, başkalarına yanlış aktarıp onları yanıltmaktan, insanları İslam'dan uzaklaşmasına neden olmaktan sana sığınıyoruz. Seni anmamız, verdiklerine şükretmemiz ve kulluk görevlerimizi güzelce yerine getirebilmemiz için bize yardım et. Rahmetini umarak, azabından korkarak sana yöneldik. Ellerimizi açtık ve teslim olduk. Sana sığındık ve dayandık. İşlerimizi sana havale ediyoruz. Senden başka sığınak ve dayanak yoktur Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı işitip kendine muhatap kabul ettiğin, namaz ile huzuruna aldığın, zikir ile kendini hatırlattığın için sana hamdolsun. Bu nimetlere karşı şükrümüz eksik ve kusurlarımız çoktur. Sonsuz yüceliğin ve sınırsız rahmetinle bizi kendine kul kabul et. Sahip olduğumuz her şeyin bir hediye ve imtihan aracı olduğunu anlamamız, hissetmemiz ve bu bilinçle yaşamamız, ailemize ve sevdiklerimize verdiğin nimetin şükrünü yerine getirebilmemiz için bize yardım et. Nankörlükten, şükürsüzlükten ve isyandan sana sığınıyoruz Allah'ım. Malın, mülkün ve çoluk çocuğun faydaya veremeyeceği, sadece sağlam ve temiz bir kalple huzuruna varmanın işe yarayacağı hesap gününde bizi utandırma. İyi ki yapmışız diyeceğimiz amelleri çoğaltmamız ve keşke yapmasaydık diyeceğimiz işleri azaltmamız için bize yardım et.
Ey alim ve hakim olan Rabbimiz, ilmimizi arttır, doğru ile yanlışı ayırt edecek bilgelik ver. Sonsuz ilmin ve hikmetinden bizi nasiplendir. Yanlışları doğru bilmekten, hak diye batıla yönelmekten, gerçeklere kör ve sağır olmaktan, faydasız ilimden sana sığınıyoruz. Sapmaktan, saptırmaktan ve saptırılmaktan bizleri koru Allah'ım. Amin.